P U B G videosu çekeceğiz. Bu kaçıncı oluyor acaba? altı ya da yedi. Ee, vay delikanlım, vay vay. Git lan sen. Metro eşittir Dimitri Gulixin. Dur. Ve lobimize gelmiş bulunuyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Biliyorum ya. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Evet arkadaşlar, Facebook hesabından giriş yaptım. Böyle daha kolay oluyor. No. Hiçbir şeyim yok ya. Tabii Facebook'tan giriş yap. Aa şey gelmiş, kask. Bari bir dolana. Dın, dın. Geç geç geç. B P. B P'm yok. Ayakkabım da yok. Kaskım da yok. Başlayalım.
Dun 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 dun.
Tabletimi yapmadım. Bu uçak yeni olmalı.
İnternet.
Geçen gün cıgı cıgı bulup temizlemiştik. Bugün de Poçinki'yi temizledik. Bir dahakine siteyi temizleriz artık. Dam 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 patikadam. Dam.
Oyun kasıyorsa oyun kasıyormuş. Atlayalım. Bu videonun da sonuna geldik. <laughs> Temizle, temizle. Silah bul. Tam silah hala bulamadım. Tam hala bir silah bulamadım ya. Hala bir silah bulamadım ya. Silah yok, silah. Silah yok. Silah yok. Savaşalım mı, kaçalım mı? Çünkü sekiz dokuz kişi atladı gördüğüm kadarıyla. Kim sıkıyor? Vedat Muriç. Temizleriz böyle. Kar doksan sekiz. iki. Evet, beş dakika olduğu için bu videonun sonuna geldik.